Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hamur oyunu saklama oynayacağız. Ben saklayacağım, Gökhan bulacak. Gökhan dışarı çıktı bile. Hadi ba- saklamaya başlayalım. Ben birini ilk şu masanın altına koyacağım.
Aa, bakın burada.
Bir tanesini de buraya koyacağım.
Nereye nereye? Dur dur.
Çalışma masası. Dur Gökhan gelme daha.
İşte burada. Daha Gökhan gelmemeli.
Blue'yu da buraya. Evet arkadaşlar, şimdi Gökhan'ı çağırabiliriz. Gökhan, Gökhan. Hadi gel ablacığım.
İşte Gökhan geldi bile.
Hadi aramaya başla. Yardımcı olayım mı?
Her yeri arıyor, her yeri vız vız arı gibi arıyor.
Vız vızlar. Bak bak. Oralarda bir yerde. Eğil altlara bak bence. Ay şu masada çok kirlenmiş, kaldırayım mı?
Gökhan, birinci hamur oyununu bize bulur musun?
Hadi bul, sana şeker ödülü veririm.
Arkadaşlar Gökhan oturmaya çalışıyor galiba. Arkadaşlar bir şeyler mi buldu? Arkadaşlar Gökhan bir tanesini buldu bile.
Yellow.
Bakın açtı bile.
Aa!
Onun çok güzel bir sürpriz oldu.
Yellow.
Gökhan bir tane daha bulur musun?
İki tane kaldı arkadaşlar.
Bay bay mı yapmak istiyorsun?
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.
Baba.